Güzel Kilis'imizin yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birazdan açılış töreninde sizlere etraflıca değerlendirmelerde bulunacağımız bir konuşma yapacağım. Ancak belediyeye gelip belediye başkanımızı il başkanımızla birlikte ziyaret edip milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla birlikte ziyaret edip başarısından dolayı kutlamak üzere buraya geldim. Ancak burada büyük bir sürpriz yaptınız. Adeta ikinci bir miting alanına burayı çevirdiniz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Kilis Belediyesi otuz bir Mart akşamı izleyenlerin gözlerine inanamadığı, duyanların kulaklarına inanamadığı bir şekilde ama bizim ilk baştan beri bildiğimiz kazanacağına, başaracağımıza inandığımız bir seçim sonucunu çok erken saatlerde Türkiye'ye müjdeledi. Hakan Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Hakan Başkan'ı Kilis İttifakı'yla seçen sosyal demokratlara, milliyetçi demokratlara, muhafazakar demokratlara, bize Kilis'te oy veren bütün demokratlara yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kilis'teki, Kilis'te bu başarıya ilk inanan iki kişi iki yanımda. Birisi il başkanımız, birisi de belediye başkanımız. Türkiye'de de bu Kilis'in kazanılacağına, Kilis hayaline ilk inanan iki kişinin birisi Sayın Gökhan Zeybek, Genel Başkan Yardımcımız, bir, bir diğeri de benim. Nasıl o ikisi buna inandıysa biz ikimiz de inandık. Seçim günü akşam her yerden altın sandıkların girişlerine bakıyoruz erken sonuç almak için. Gökhan Zeybek, önümdeki ekrana baktım, Kilis hiç girmemiş. Dedim ki Gökhan Başkan, şu Kilis'i ara, bir an önce sonuçları girsinler.
Aradı, konuşurken konuşurken gülmeye başladı. Dedim ya ne oluyor? Efendim bunlar sonuç monuç giremez dedi. Dedim nasıl giremezler? Zurna çalıyorlar efendim dedi, seçimi almış bunlar dedi. seksen bir ilden ilk kazanılan il haberini verdiği için daha sonra o gece dört yüz on iki iyi haber daha aldık. Ama siftahı yaptıkları için, bereketi getirdikleri için tüm Kilis halkına teşekkür ediyorum. Şimdi bundan sonra siftahı sizden, bereketi Allah'tan. Şu anda dört yüz on üç belediyemiz var. Ve inşallah gelecek seçimlerde Kilis'te milletvekili seçerek, milletvekilleri seçerek, yine siftahı Kilis'ten yaparak hep birlikte iktidara yürüyeceğiz inşallah. Burada, burada ayrıca, ayrıca emekçilerimiz var. Biraz önce DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası'nın yöneticileri beni karşıladılar ve dediler ki genel başkanımıza sahip çıktığınız için, destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Buradan bir kez daha söylüyorum. Genel İş'in Başkanı Remzi Başkan suçsuzdur, günahsızdır. Bir gizli kanıkla kendisine kumpas kurulmaktadır. Biz ondan razıyız. O emekçinin hakkını savunan kahraman bir sendikacıdır. Ben onun iyi niyetine, gayretine, vatanseverliğine sonuna kadar şahidim. Remzi Çalışkan'dan bir terörist çıkaramazsınız. O vatanperver bir sendikacıdır. Ve buradan birazdan açılış töreninde konuşacağız. Ama Kilis'te çok hizmet yapmak isteyen, çok inançlı, çok kararlı bir belediye başkanımız var. Sorunlar büyük, teker teker hepsini çözmeye uğraşıyor. Örneğin gelecek haftadan itibaren, gelecek haftadan itibaren Gelecek haftadan itibaren büyük bir seferberlikle asfalt seferberliğini başlatıp şehrin en önemli beklentisini yerine getirmeye başlıyor. Kendisini kutluyorum. Bugün yapacağımız açılışlar, bir Ocak'ta öğrenci alacak olan kreşimiz, bugün açacağımız emekli evimiz, önümüzdeki geçmiş dönemde geçmiş dönemde eksik bırakılan bütün projeler hayata geçecek. Ben buradan Kilis'e ve Türkiye'ye bir durumu, karar verdiğimiz yeni bir durumu duyurmak isterim. Seçimlerden önce Hakan Başkan bana dedi ki seçimi kazanırsak buraya bir ilkokul hediye eder miyiz? Ben de ederiz diye söyledim. Bugün buraya geldiğimizde de bu ilkokulla ilgili adımı atalım, temeli atalım diye planladık. Ancak, ancak geçtiğimiz haftalarda aldıkları bir kararla C H P'li belediyelerin elini kolunu bağlayan İller Bankası ödeneklerine eski belediyenin borçları, faizli borçları yüzünden el koyanlar var ve onlar istiyorlar ki Hakan Başkan hizmet edemesin, para yollamayalım ki iş yapamasın, Kilislilerin gönlünden düşsün. Onun için kendisine okulu yapalım dediğimizde şunu dedi: paramı kesiyorlar, hizmet ettirmemek istiyorlar. Biz okulu yapıp Milli Eğitim Bakanlığı'na devredeceğiz. Onun yerine Milli Eğitim Bakanlığı'na devredeceğimiz okul yerine bir başka büyük bir projemizi siz yapın dedi. Ben de kendisine şunu dedim: okulun tutarı kadar ne dilersen dile bizden. O da şunu diledi: eski hal binasının olduğu yere Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kongre Merkezi'ni yapıyoruz.
Sayın Genel Başkan, bugün Kilis'in Kurtuluş
Dur abi biliyorum. Ve, ve buradan şunu söylüyorum. Sen belediyemin parasını kesersen, ona hizmet yaptırmam dersen, Tayyip Bey, Kilis'e yapacağımız ilkokulu yapmak sana düşer. Biz ilkokulun parasıyla Kilis'e büyük bir kongre merkezi yapıyoruz. Kilislilere hayırlı uğurlu olsun.
Son olarak bir dahaki, bir dahaki konuşmamızda uzun uzun değineceğiz. Ancak bugün Kilis'imizin kurtuluş günü. Sabahleyin resmi törenler yapıldı. Ben de buradan bu sınır kentinden, Türkiye'nin göz bebeğinden, geçmiş süreçlerde çok sıkıntılar çekmiş bu güzel kentimizin kurtuluşunu bir kez daha kutluyorum. Bu Cumhuriyet kentini saygıyla selamlıyorum. Evet. Yavaş yavaş.